Şimdi Serhan Serter acaba dedim, benim özellikle istediğim ürün fotoğrafçılığına bana ne kadar faydası olabilir? E, yaptığın işler çok hoşuma gittiği için e, bir gün senin bir fotoğrafına yorum yaptım. E, bir fotoğraf vardı. Bana bir girdapı hatırlatmıştı. Girdap diye e, isim vermemizi istemiştin. Girdap dedim ve sen o fotoğrafıma cevap verdin. Bir anda bir etkileşim oldu. Bu etkileşim sayesinde ben sana şeyi sordum. Ürün fotoğrafçılığı ile alakalı eğitim almak istediğimi vesaire. E, sen de davet ettin. Sonrasında e, ilk günkü eğitimlerde fotoğraf makinesini nasıl kullanacağımı, fotoğraf mak- makinenin ne olduğunu, bana neler verebileceğini öğrendim sayende. Sonra ışığı öğrendim. E, bu arada ışık, e, evet senin aynen söylediğin gibi hani ışık üzerine gerçekten sen ışık mütehassısısın ve bana çok faydası oldu. İşin e, en güzel tarafı kendi ekipmanlarımla neler yapabileceğimi gösterdin. Evet, burası bir stüdyo. Sende inanılmaz e, şey var, donanım var. Fakat ben elimdeki amatör e, softbox'larla vesaireyle neler yapabileceğimi, kendi makinamla neler çıkartabileceğimi gördüm. Bana bunları öğretti. E, işin en e, zor tarafı bana göre, hadi öbür tarafta elimiz hani fotoğraf makinesi tutuyor, deklanşöre basıyoruz vesaire ama işin ikinci günü, yani Photoshop tarafı beni bitirdi. Sıfır Photoshop bilgisi olan bir insana en azından ön Photoshop e, bilgisini e, eşiniz Sayın Arzu Hanım verdiler. E, ve ben de iyi bir öğrenci oldum demek ki. E, inanılmaz donanımla ve inanılmaz bilgiyle e, bugün noktaladık dersimizi. E, çok memnunum. Çok teşekkür ederim. E, hem sana hem eşine hem ailene e, bu sıcak ortamda, bu güzel ortamda e, hem benimle e, bilgilerini paylaştın hem çok güzel beni misafir ettin. Çok teşekkür ediyorum sana. E, İnşallah başka eğitimlerine de katılacağım. Yani şu ürün fotoğrafı işini çözdüm diyelim. Hani onda sekiz, onda yedi, onda sekiz çözdüm diyelim. Eksiklerimiz var, tamamlayacağız çalışarak.
Sonrasında bir de düğün fotoğrafçılığını bir denemek istiyorum. E, çünkü inanılmaz fotoğraflar var, inanılmaz videolar var, inanılmaz bir background var, inanılmaz bir know-how var. E, onlardan da bir nebze biz de e, kendimize bir şeyler çıkartabilirsek senin tecrübelerinden, e, amatör bir fotoğrafçı olarak e, çektiğim fotoğraflardan, çektiğim videolardan e, zevk alacağım bundan sonra. Birçok e, şeyde, daha doğrusu sosyal mecrada birçok e, firma ya da birçok kişi çıkıyor e, fotoğrafçılık konusunda. E, söylemiştim. Ben seni e, altı yedi sene önceden takip ettiğim için yaptığın işleri de gördüm. Yaptığın işler e, bana güven verdi, güven sağladı. Dolayısıyla e, biliyorsunuz bir e, satış döngüsü vardır. Satış döngüsünün en önemli ve e, en can alıcı noktası güvendir. Güven olmazsa hiçbir şey olmaz. E, ben ki Instagram'da ya da işte sosyal mecrada sen bana bu güveni sağladın. E, dolayısıyla bu güvenin sonunda ben sen, senden özel ders almaya karar verdim. Çünkü yine söylüyorum, yaptığın işin kalitesi, yaptığın işlerin kalitesi, e, çekimler, videolar, e, işte kast mı diyorsunuz ya da işte kamera arkaları vesaireler. E, e tabi bunlar da insanı büyülüyor. E, acaba mı diyorsun, gerçekten mi diyorsun, yapabilir miyim diyorsun, olabilir mi diyorsun. İşte burada kendine bir lider, bir öğretmen, bir önder ya da işte bir şey arıyorsun. Hani ben birisininle bir iletişime gireceğim ve e, buradan bana bilgi gelecek. Bu bilgiyi kim verebilir? İşte o zaman o güven e, olayı ortaya çıkıyor. E, yani o güveni bana sağladığın için ben e, seninle irtibata geçtim. Belki Girdap'a hiç cevap vermeseydin e, iş buraya gelmeyecekti. Ben bir de şeye e, inanırım. Yani bu enerji meselesidir. E, enerji alışverişi oldu. Belki ben girdap yazdım, sen oradan geri döndün. Çünkü senin de hoşuna gitmişti o cevap. E, bu da bir tetikleyici bir unsurdu. E, en önemli şey e, güven, e, yaptığın işler. E, ha bu arada sosyal mecrada, sosyal e, Instagram olsun, Facebook olsun vesaire, burada insana güven sağlayabilmek çok zor bir şey. Yani yorumlar olabilir, Tüketicinin, yani biz kendi adımdan konuşuyorum, tüketicinin yorumları olabilir, paylaşım videoları olabilir vesaireler olabilir. Tabii bu da bir etken. E, ben biliyorum ki dünyanın dört bir yanından sana e, eğitime gelen e, kişiler var. Dünyanın dört bir yanında öğrencilerim var. E, Türkiye'nin dört bir yanından gelen öğrencilerim var. E, bunların yapmış oldukları e, yorumlar var. E, sonuçta hepsini bir araya topladığın zaman e, bende bir güven oluştu. E, seninle irtibata geçtim. Sonrasında yani inanılmaz bir bilgiyle, e, inanılmaz bir mutlulukla e, evime döneceğim. E, çok teşekkür ediyorum tekrar. E, bilmediklerimi e, öğrettin, e, yanlış bildiklerimi düzelttin. E, hiç bilmediğim e, işte e, bilgisayar başındaki e, Photoshop işinde bile en azından burada yapabileceğim şekle kadar beni getirdin, donanımla donattın. Artık dersimiz de bitti. Ben çok memnunum. Senin gibi bir e, arkadaşı tanıdım, senin gibi bir dostu tanıdım. E, ben sanki şu an seni yirmi senedir tanıyormuşum da hani e, Serhan'ı ziyarete gelmişim. Serhan da o arada iki kuple, bak kuple dedim bu arada, e, zihnimizi dinlendirmek, kendimizi dinlendirmek için akordeon çaldın, e, ud çaldın, gitar çaldın ve böyle bir şekilde bizi de zihnimizi de dinginleştirdin. E, bu eğitim de çok güzeldi. E, eğitim arası dinlenceler de çok güzeldi. Çok teşekkür ediyorum her şey için.
Knock, knock, knocking on heaven's door. Knock, knock, knocking on heaven.
Fotoğrafçılıkla özellikle, özellikle diyorum düğün fotoğrafçılığıyla alakalı e, bir şeyler bilip geliştirmek isteyen, hiç bilmeyen, başlamak isteyen mutlaka ve mutlaka e, senin bir seninle bir temasa geçmeli. Yani senin elinden bir geçmeli. Çünkü bu sadece e, eğitim de değil. Bu kişinin e, kendisine katmış olduğu bir değer. Ben bu eğitimi almamış olsaydım öğrenemeyecektim. Ama e, gerçekten fotoğraf işine gönül veren, e, illaki profesyonel olması gerek, gerekmiyor. Amatör ama kendini geliştirmek isteyen herkesin bir defa e, bu sıcak ortama bir girip çıkması lazım. Ancak o zaman hem kendilerini e, bilgi donanımı e, yüksek birisinden almış oldukları eğitim hem de kendi gelişimlerini e, çok iyi görecekler ve mutlu ayrılacaklarını düşünüyorum.